Kardeşim bana geldin, oteline yerleştin. Hiç vakit kaybetmeden hemen apar topar çıkacaksın. Ben senin otlu peynir kokusunu sevilme ihtimalini sevdim. Oh. <laughs> Keledoş yemeğe geldim ben.
Hoş geldiniz, sefalar.
<laughs> Oh, yapıştı. Harika. Yer misiniz? Şu güzel manzarada şu kahvaltıyı mis gibi gömerim ben. Van sokak lezzetlerini tadıyorum. Lopur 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 hop götürüyorum. Efsane bir Van kahvaltısı yapmak istiyorum. İlk kez yapacağım.
İnşallah sizi mahcup etmeyecek. Kavut ham maddesi buğday. Buğdayı sacda kavurup değirmende dövülmüş hali. Un peynirimiz. Otlar yüksek bölgelerde. Hoş geldiniz.
Nasılsın?
Teşekkür ederim.
Parlatıyorsun.
Parlatıyorum. Bak bak bak.
Efendim şurada keledoş Van yöresel yemeği. İçerisinde ak pancar, lizotu, keki, çökelek.
Şu an ağzımın suları aktı. Hop.